Yüzeyce genleşme. Bir levhanın yüzeyce genleşme miktarı levhanın alanına, sıcaklık değişimine, levhanın yapıldığı maddenin cinsine bağlıdır. İki boyutta genleştiği için X ve Y doğrultularında genleştiği için genleşme katsayısı 2 alfa ile bulunur. Bir cismin sıcaklığı 1 santigrat derece değiştirildiğinde birim yüzeydeki değişim miktarına yüzeyce genleşme katsayısı denir. Katılarda ayırt edici özelliğe sahip 2 alfa ile gösterilir. Yüzey alanı ilk alan S0 olan bir levhanın sıcaklığı delta T kadar değiştirildiğinde yüzeydeki değişim miktarı delta S eşittir S0 çarpı 2 alfa çarpı delta T ile bulunur. Bir animasyonla yüzeydeki genleşmeyi inceleyecek olursak, şekildeki gibi yüzeyce genleşme iki boyutta olur. Hem yatayda hem düşeyde genleşme olur. Verilen şekilde sıcaklığını arttırdığımız zaman genleşme iki boyutta olur. Sıcaklığını azalttığım zaman yine genleşme iki boyutta olur ve küçülür. Dikkat ederseniz sıcaklığını arttırırken, azaltırken buradaki açı değeri değişmez. Ama madde genleştirildiğinde B mesafesi de A mesafesi de şu aradaki C mesafesi de artar. Soğuttuğumuzda bu değerler azalır. Genleşmeyi fotokopi makinesindeki büyüme veya küçülme gibi düşünebilirsiniz. İlk yüzey 1 birim olsun. Sıcaklık değişimi 1 santigrat derece olursa yüzeydeki değişim miktarına 2 alfa denir. Yüzeyce genleşme katsayısı denir. İlk yüzey S0 sıcaklık değeri 1 santigrat derece değişirse yüzeydeki değişim S0 çarpı 2 alfa olur. İlk yüzey S0 sıcaklık değişimi delta T olursa S0 2 lambda çarpı delta T ile bulunmuş olur. Dolayısıyla son yüzeyde S denilirse ilk yüzey artı yüzeyce genleşme. Yüzeyce genleşmeyi şekildeki gibi getirip yerine yazdığımız zaman son yüzey S0 1 artı 2 alfa çarpı delta T şeklinde ifade edilir. Bununla ilgili bir örnek çözecek olursak, düzgün türdeş bir levhaya şekildeki gibi bir boşluk oluşturularak bu levhanın sıcaklığını arttırdığımızda alfa ve R uzunluğu nasıl değişir? Arkadaşlar biraz önce de ifade ettik. Fotokopi makinesindeki olay gibi düşünülebilir. Sıcaklığını arttırdığımız zaman alfa değeri değişmez ama R değeri ne olur? Artar. Yeni görüntümüz şekildeki gibi olur. Şöyle bir büyüme söz konusu olur. Bunu animasyonumuzda da görecek olursak Sıcaklığını arttırdığımız zaman buradaki açı değeri değişmez ama şuradaki maddenin kendisi iç yarıçap ve dış yarıçap ikisi de artmış olur. Görüldüğü gibi iç yarıçap da arttı, dış yarıçap da arttı. Şuradaki aradaki fark da arttı. Soğuttuğumuz zaman da tam tersi olur. Yine açı değişmez. İç yarıçapta dış yarıçapta ne olur? Küçülür. Bu şekilde genleşmeyi gösterebiliriz. Diğer bir örneğe bakacak olursak K noktasından iple tavana asılmış O merkezli ince türdeş metal halkanın iç yarıçapı. Arkadaşlar dikkat ederseniz düşey K noktasından iple asılmış şekildeki konumda potansiyel enerjisi ağırlık merkezi O noktası, O noktasından itibaren yerden olan yüksekliğini H dersek potansiyel enerji M çarpı G çarpı H eşit. İp gerilmesi ise aşağıya doğru çeken türdeş metal halkamızın ağırlığına eşit olur. Buna göre halkanın sıcaklığı bir miktar azaltıldığında, sıcaklığını azalttığım zaman büzülme olur. Fakat üst nokta değişmez. Üst nokta değişmeyeceği için cismin kütlesi değişmediğinden dolayı ip gerilmesi değişmez. Küçülme olacağı için yeni görüntü ağırlık merkezi yukarıya doğru kayar. Ağırlık merkezi yukarıya doğru kaydığı için yüksekliği artar. Mg değişmez. H arttığı için potansiyel enerjimiz artmış olur. R ise küçülmeden dolayı R azalır. Potansiyel enerji artar. İp gerilmesi ise değişmez. Buna göre hangisi artar dediğine göre potansiyel enerjimiz artar diyeceğiz. Hacimce genleşme. Bir cismin hacimce genleşme miktarı cismin hacmine, sıcaklık değişimine, cismin yapıldığı maddenin cinsine bağlıdır. Hacimce genleşme katsayısı 3 boyutta genleştiği için X, Y ve Z boyutunda genleştiği için genleşme katsayısı 3 ile çarpılır. Bir cismin sıcaklığı 1 santigrat derece değiştirildiğinde birim hacimdeki değişme miktarına hacimce genleşme katsayısı denir. Hacimce genleşme katsayısı katılarda ayırt edici bir özelliktir. 3 alfa ile gösterilir. İlk hacmi V0 olan bir cismin sıcaklığı delta T kadar değiştirildiğinde hacimdeki değişme miktarı delta V eşittir V0 3 lambda çarpı delta T bağıntısıyla bulunur.
İlk hacmi 1, sıcaklık değişimi 1 ise hacimdeki değişme 3 alfa, ilk hacmi V0, sıcaklık değişimi 1, hacimdeki değişim V0 çarpı 3 alfa, İlk hacim V0, sıcaklık değişimi delta T olursa hacimdeki değişme miktarı V0 çarpı 3 alfa çarpı delta T ile bulunur. Son hacme V dersek hacimce genleşme miktarı artı ilk hacim. Hacimce genleşme miktarı V0 3 lam alfa çarpı delta T idi. Son hacim eşittir V0 parantezini alırsak 1 artı 3 alfa çarpı delta T şeklinde ifade edilir. Genleşme katsayısı alfa K alfa L olan oda sıcaklığındaki KL metal küreleri aynı ortamdaki genleşme katsayısı alfa X olan X metal halkasından geçemiyor. K metal küresi ile X metal halkası soğutuluyor. L küresi metal küresi ile X halkası ısıtılıyor. İlk başta K X'ten geçemiyor, soğutulduğunda geçebiliyorsa demek ki K daha çok genleşmiş, daha çok büzülmüş, daha çok küçüldüğü için X halkasından geçtiğine göre alfa K büyüktür alfa X denir. Aynı şekilde ısıttığımda bu sefer X halkanın genleşmesi L'ye göre daha fazla olduğuna göre L X'ten geçebiliyor. Buna göre alfa X büyüktür alfa L denilir. Sıralayacak olursak alfa K en büyük, alfa X küçük, alfa L de en küçük bulunur. Diğer bir örneğe bakacak olursak silindir biçiminde olan şekildeki KL metal cisimlerine eşit miktarda ısı verildiğinde yüksekliklerindeki artış aynı oluyor. Yüksekliğindeki artış. Cisimlerin ısı sahaları eşit olduğuna göre boyca uzama miktarı eşit miktarda ısı verildiğinde M çarpı C çarpı delta T denir. Isı sahaları aynıysa MC'leri aynı, Q'ları aynı ise buna göre sıcaklık değişimleri delta T K eşit delta T L olmalı. Boyca uzama katsayıları yüksekliklerindeki artışlar da aynı olduğuna göre yüksekliğindeki artış boyca olduğu için delta L eşittir L0 çarpı lambda çarpı delta T bağıntısından bulunur.
Yükseklikleri artış değerleri eşit olduğu için delta LK eşit delta L L diyelim. Buna göre ilk boyu K için yazacak olursak ilk boyu R kadar, genleşme katsayısı alfa K, sıcaklık artışı delta TK eşit ilk boyu 4R çarpı genleşme katsayısı alfa L çarpı sıcaklık değişimi delta TL, sıcaklık değişimleri eşit. R'leri oranlayacak olursak alfa K bölü alfa L eşittir 4 bulunur. Buna göre genleşme katsayıları yani uzama katsayıları oranı 4 olur. Sıvılarda genleşme. Arkadaşlar sıvılarda genleşme hacimce genleşme olur. İlk hacmi V0, sıcaklık değişimi delta T, hacimce genleşme katsayısı alfa olan bir sıvının hacimce genleşme miktarı delta V eşittir V0 alfa çarpı delta T formülüyle bulunur. Her bir sıvı için alfa katsayısı farklı olduğundan hacimce genleşme katsayısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Çaydanlıkta ısıtılan suyun bir süre sonra taşması, buzluğa konulan şekildeki gibi şişenin çatlaması sıvıların hacimce genleştiğini gösteren örneklerdir. Bununla ilgili bir örnek çözecek olursak, aynı cins sıvı ile H, H, 2H yüksekliğine kadar doldurulmuş kesiti verilen şekildeki X, Y, Z kaplarındaki sıvıların sıcaklıkları eşit miktarda arttırılıyor. Kapların genleşmesi önemsiz olduğuna göre son sıvı yükseklikleri arasındaki ilişki nedir? Genleşme delta V eşittir V0 çarpı alfa çarpı delta T bağıntısıyla bulunur. Aynı cins dediği için genleşme katsayısı aynı. Sıcaklık değişimleri eşit. Buna göre genleşme miktarı ilk hacimlerle doğru orantılı olur. İlk hacmi X'in V kadarsa taban alanı S, yüksekliği H olduğu için V dersek, Y'nin taban alanı 2S, yüksekliği H olduğu için hacmi 2V kadar olur. Z'nin yüksekliği 2 katı olduğu için 4V kadar hacme sahip olur. Buna göre orantılı olduğu için delta Vx 1 birim genleşecekken delta Vy eşittir 2 birim genleşir. Delta Vz eşittir 4 birim genleşir.
Tabii bu genleşme değerleri, yükselme değerleri S alanında yükseleceği için bu V üstü yükselecek, bu 2V üstü yükselecek, bu da 4V üstü yükselecek. V üstü S'de H üstü yükselirse 2V üstü 2S'de H üstü yükselir. 4V üstü 2S'de bu da 2H üstü yükselir. Buna göre Hx ile Hy birbirine eşit olur. Hz ise bunlardan büyük olur. Diğer bir örneğe bakacak olursak, ısıca yalıtılmış özdeş KLM kaplarında aynı sıcaklıkta V, 2V, 3V hacminde özdeş sıvılar vardır. Sıvıların her birine Q kadar ısı verildiğinde kaynamadığına ve taşmadığına göre sıvıların hacimce genleşme miktarları arasındaki ilişki nedir? Isı verildiğinde arkadaşlar Q eşittir M çarpı C çarpı delta T bağıntısından yapılır. Ama genleşme değerleri delta V eşittir V0 çarpı alfa çarpı delta T bağıntısında delta T yerine getirip denklemde yerine yazacak olursak delta V eşittir V0 çarpı alfa çarpı delta T yerine Q bölü MC değerini yazacak olursak ilk hacim ısı sahasıyla orantılıdır. Eşit miktarda ısı verildiğinde şekildeki gibi V0'da MC ile orantılı olduğu için birbirini götüreceğinden dolayı özdeş sıvılar dendiği için genleşme katsayıları da eşit olduğu için genleşme miktarı delta VK, delta VL, delta VM üçü de birbirine eşit olur. Arkadaşlar burada bir notu sizinle paylaşmak istiyorum. İlk sıcaklıkları eşit. Aynı cins ilk sıcaklıkları önemli. Aynı cins özdeş sıvılara hacmi ne olursa olsun eşit miktarda ısı enerjisi verildiğinde genleşme miktarları birbirine eşit olur. Bu örnekte de görüldüğü gibi eşit miktarda ısı enerjisi verildiğinde ilk hacimleri ne olursa olsun genleşme değerleri birbirine eşit olur. Kesit alanları şekildeki gibi olan genleşmeleri önemsiz düzgün kaplardaki sıvıların sıcaklıkları eşit miktarda arttırılıyor. Delta TK eşit delta TL.
İlk hacimleri taban alanı çarpı yükseklikten VK'nın ilk hacmi 2 çarpı 2 4V dersek yüksekliği 2H, taban alanı da S kadar, VL'nin ilk hacmi 2 çarpı 1'den de 2V diyebiliriz. Buna göre K ve L sıvıların hacimce genleşme katsayıları nedir? Yükselme değerlerine bakacak olursak arkadaşlar, burası 4V ise şu değer ne kadar olur? Taban alanı S çarpı H'a da V dersem taban alanı S çarpı yüksekliği H olduğu için V kadar diyeceğim. Buna göre genleşme değeri delta V eşittir V0 çarpı alfa çarpı delta T bağıntısıyla bulacak olursak, K için yazacak olursak genleşme değeri V kadar, ilk hacmi 4V çarpı alfa K çarpı delta T K diyeceğiz. L sıvısı için yazacak olursak genleşme değeri V kadar, ilk hacmi 2V çarpı alfa L çarpı delta T L diyeceğiz. Oranlayacak olursak V'ler gitti. Delta T'ler birbirine eşitti. Buradaki V'ler de gitti. 1 eşittir 4 bölü 2'den 2 tane alfa K bölü alfa L. Benden istediği alfa K bölü alfa L oranı, bu oran istendiği için oran 1 bölü 2 bulunur. Suyun genleşmesi. Arkadaşlar genellikle sıvıların sıcaklığı arttırıldığında hacimleri de artar. Su 0 ve 4 santigrat derece sıcaklık aralarında bu kurala uymaz. 0 ile 8 arasında suyun 0 ile eksi 10 arasındaki buzun hacminin ve öz kütlesinin sıcaklığa bağlı değişimi şekildeki gibidir. Suyun 0'dan 4'e çıkıncaya kadar hacmi küçülür. Böylece yoğunluğu artar. Sıcaklığı 4'ün üzerine çıkarıldığında ise suyun hacmi diğer sıvılar gibi artmaya başlar. Suyun yoğunluğu 4'te maksimum değerini alır. Bu değer 1 gram bölü santimetre küp olur. Suya kazandırılan bu özellik sayesinde örneğin göl ve nehirlerde buzlanma alttan değil de üstten başlar. Diğer sıvılar gibi değişim diğer sıvılar gibi olmuş olsaydı suyun donması dipten başlayacaktı. Dipten başladığı zaman da göl ve ırmakların dibindeki canlılara zarar vermiş olacaktık. Dışarıda hava sıcaklığı eksi 5 santigrat derece olduğu bir günde Gölün üstünün buz kapladığı bir durumda suyun sıcaklığını inceleyecek olursak dipteki suyun sıcaklığı artı 4 ve 4'e yakın, yoğunluğu en büyük olduğu için yukarıya doğru çıktıkça sıcaklık değeri düşer. Buzla temas ettiği noktadaki sıcaklık değeri yaklaşık 0 santigrat derece. Havayla temas ettiği yerdeki noktanın sıcaklığı da havanın ortamın sıcaklığı eksi 5 olduğu için eksi 5 değerinde olur. Hava ile buzun bulunduğu bölgede sıcaklık eksi 5 iken buz ile suyun bulunduğu bölgede sıcaklık 0 olmakta. Gölün içerisinde derinlere doğru inildikçe sıcaklık artı 4 dolaylarına çıkmakta, yoğunluğu da büyümüş olmaktadır. Gazların genleşmesi. Gazlar bulundukları kapların şeklini aldıklarından dolayı sıvılar gibi düzgün genleşmelerinden bahsedemeyiz. Ancak ısıtılan gazların kinetik enerjisi dolayısıyla iç enerjisi artacağından dolayı moleküller birbirinden uzaklaşır. Gazlardaki genleşme gazın cinsine bağlı değildir. Gazların hacimce genleşme katsayıları birbirine eşit ve yaklaşık 1/273 değerine sahip olduğundan dolayı ayırt edici bir özellik taşımazlar.